Hesabımı tanıtacağım. Hızlı bir şekilde tanıtmam lazım arkadaşlar. Özel bir şey var. Evet, bu benim birinci evim. İlk ele ya da ilk şunlardan baş Allah ne oldu bana lan? Tövbe estağfurullah. Neyse, böyle devam edelim. Bunlar var arkadaşlar. Bu kadar böyle. Bu ve bu var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar. İlk bunu aldım. Bunlar var. Bunu. Bunlar. Bunlar. Bunu kodla alıyorsunuz. Bu da bunlardan şöyle. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Bunlar da şöyle bakın. Böyle. Bunlar böyle. Bunlar böyle ve burayı bitirdik çoktan. Evet, şunu petlerimi göstereyim. Böyle. Hiç parlak petim yok. Biriniz bana parlak pet versin. Bunların hepsini aldım alttakini. Bunlar böyle. Bunlar var. Bunu büyütüyorum. Şimdi evleri geçelim. Bu böyle. Şimdi içine hızlıca geçeceğim. Evler çünkü çok uzun zaman alıyor. Böyle. Görüyorsun zaten. Böyle dememe gerek yok. Ve acelem var da biraz. Böyle. Burası da bebeğin odası. Birinci evi bitirdik bile. Açılan. <coughs> Neyse. Hastayım hasta. Oğlum bak. Bunda bir bug biliyorum bak.
Böyle. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu var. Bunu <coughs> eskiden yapmayı bilmiyordum. Böyle kaldı bu. Ve bunda da bir tane bug var. Ve ta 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 tam geldik işte. <clears throat> Evet arkadaşlar, buna geçtik. Hızlıca gösteriyorum ki bu da benim parti evim. Hızlıca, hızlıca göstermem lazım dediğim gibi. Böyle. <clears throat> Sıkılırsanız buraya gelebiliyorsunuz. Buna gelebiliyorsunuz. Ondan sonra son olarak bu var. Bu evde bitti. Son iki ev kaldı. Bir ev kaldı herhalde. Kaç ev kaldı? İki ev. Bunu da gösterdim mi bir ev kalacak. Ondan sonra eşyalara falan, kulübe falan geçeceğiz. Böyle karşınıza gördüğünüz en pembe ev. Burada çocuklar sıkılır, bebekler sıkılır. Burada parti yerine gelebilirler. Burası misafir yeri. Oturabilirsin, yemek alabilirsin. Burada şey var. Yatak odam. Ay, yatak odam diyorum. Hadi. Yatak var. Burada da bir tane balon var. Sorsun. <coughs> Mesela biriyle özel bir şey konuşacaksın. Karşılıklı. Buraya gelebilirsin. En fazla iki kişi. İçecek ve yemekler var. <coughs> Burası koridor. Burası mutfak. Burası da tuvalet. Bir de salonda.
Burası da benim yatak odam. Benim odam. Burada <coughs> petini buraya sıkıştırmak için. Herhalde boğazıma bir şey kaçtı ondan. Sonra bunda hiçbir şey yok. Ama yine de evimi göstereyim. <coughs> İnanmıyorsunuz sonra. Böyle işte bomboş. Tamam, elmas altınım bu kadar. Seviyem 18. Kulübünde 3 kişi var. Arkadaşlarım. Gelin takası. Bir dakika, bu benim. Neyse sonra bakarım. Hesabım şey olmuştu. Böyle. <clears throat> Mağazadan 60 gündeyim. Ay. Bunlar var. Araba olarak bunlar var. Ne göstereceğim? Hadi çık be. Heh. Böyle. Böyle.
Bu da böyle. Bu da böyle. Petiniz şu arkaya binebiliyor. Hız yaptığında duman çıkıyor. Bu da uçuyor işte. Herkeste olan bir. <clears throat> Bu da admin. Bu da böyle. Bu da böyle. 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 Çıksan. Çık lan. Çık. Heh. Böyle. Bunlar var. <clears throat> Ay bunu gösterdim. Bu da iki kişilik. Allah. Tamam abi. Evimin beğenisi 108. 108. Burada da böyle. Buna bindiğinizde şey oluyor bu arada. Kucağınıza pet biniyor. Eğer petiniz yanınızdaysa. Böyle. Ve son olarak bu. Sonra pet, danslarım.
Bu kadar. O zaman benim videom burada biter. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize.